Dördüncü sorudayız. Aşağıda bir üçgen ve bir dikdörtgen verilmiş olup şekildeki sayılar o kenarın santimetre türünden uzunluğudur. Üçgenin alanı, çevresi, dikdörtgenin alanı ve çevresi. Çok küçük geometrik bilgilere ihtiyacımız var. Ee, üçgenin çevresi arkadaşlar beş, on, on altı. Üçgenin alanı ikizkenar üçgende dik iniyoruz biliyorsunuz. Tabanı iki eşit parçaya ayırır. Yükseklik de Pisagor'dan dört olur. Alan altı çarpı dört bölü ikiden on iki olur. Dikdörtgenin çevresi, bunları toplayalım. altı, iki katı on iki olur. Dikdörtgenin alanı da üç, üç artı kök beş ile üç eksi kök beşi çarparsak dört olur. Şimdi diyor ki karekök içinde üçgenin çevresi on altı artı üçgenin alanı da on iki. Yani dört artı iki kök üç ifadesinin eşleniği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunun eşleniği bakalım şimdi. Dikdörtgenin çevresi on iki eksi dikdörtgenin alanı kök dörtten iki kök üç eksi iki bu, bunun eşleniği değildir. dört eksi iki kök üç olması gerekiyor. Buna bakalım. Dikdörtgenin çevresi on iki eksi karekök içinde dikdörtgenin alanı dört. Bu da on iki eksi ikiden zaten ondur. Eşleniği olamaz. Bu ifadeye bakalım. Dikdörtgenin alanı dört eksi dikdörtgenin çevresi on iki. Yani dört eksi iki kök üç, dört artı iki kök, kök üçün eşleniğidir. Dolayısıyla doğru cevap yalnız üç olup C şıkkıdır.